Tam tam götürdüm.
Samatta, sana ben Biraz Svahice dilinde söyleyeceğim. Yani Tanzanyaca. Nakupenda, Samatta.
Samatta diyor.
Nimekuja, Kuluba, Kuva.
Burada videoyu bölüyorum çünkü kanalın yüzde doksan yedi nokta sekizi abone olmadan izliyor. Ve hala aranızda abone olmayan varsa kanala abone olursa sonsuz teşekkürler.
Oh my God. Oh my God.
Ya oğlum seni Kasımpaşa Spor'a göndermiyoruz ki. Kasımpaşa'da tanıdık dişçi var, ona göndereceğiz. Dişine implant yaptırmak için. <laughs> Sen geçen gün demedin mi? Çikolatalı bazla yerken dişimin arasına kaçıyor diye.
Nakupenda Samatta.
Nimekuja klabu kumva.
Partner, partner olmaktan gurur duyuyorum. Nice konuşuyorsun?
To prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Samatta Belçika'da harika goller atmıştı. Aston Villa'ya transfer oldu. Aynı performansı gösteremedi ve Fenerbahçe'ye transfer oldu. Fenerbahçe'de de kötü ilerliyor. on sekiz maçta dört golü var. on numara giymeyi hak etmiyor.